Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Wukong serimiz kaldığı yerden devam ediyor. 4. bölge 4. chapter'dayız. Sarı Long Boss Fight'ta kalmıştık. Sizden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Vurun lan. Oğlum ben neredeyim lan? Kendimi göremiyorum. Oğlum vursanıza. Ya sizin yapacağınız işe sokacağım şimdi. Vurun diyorum, vurmuyorsunuz birader. Alma adam bunu bir. Abi alırken bile vuruyor ya. İn de bir vuralım abim. İn de bir vuralım ya. Abi biz vururken adam vuruyor ya. Dördüncü komboyu yedim yine. Şimdi burada biraz dikkatli oynarsak belki geçeriz diyecektim. Bakalım. Müthiş yedik. Dikkatli oynarsak dedik ama dikkatli maalesef oynayamadık. Direkt sapıtıyor abi bak. Bak. Direkt sapıtıyor. Direkt sapıtıyor ben de. Direkt sapıtıyor, ben de buna geçtim abi. Abi dur bir ya. Bir dur. Baksana abim. Abicim bir dur. Bir dur lan. Yanlış yaptım.
Ya boşa attırıyor ya. İnanılır gibi değil, boşa attırıyor ya. Bak böyle bir şey olamaz abicim. Boşa niye attırıyorsun oyun yani? Hadi. Hadi. Sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım lan. Dur abim ya. Ya abi şaka mı bu? Abicim şaka mı bu? Abicim bir dur da bir can basayım lan. Bir can basayım abim, bir can. Ya abi ama yani bak bu inan bu yani. Yani bu abi saçma sapan yerde öldüm ya. Olacak gibi değil ya. Abicim şaka gibi ya. Yemin ediyorum ya. Dalga mı geçiyorsun oyun? Ya amacın hadi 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 at. At büyüyü at. At büyüyü at. Uçarken vuracak şimdi bak yine. Al. Al bunu da. Al bunu da birader. Abicim nerelere sıkışıyorum? Çıldırmak elde değil ya. Nereye sıkışıyorum ben yine ya?
Yok artık abim. Yok artık abim. Yok artık abim ya. Yok artık abim yani. Al bunu. Al bunu da. Al bunu da birader. Görmüyorum ki abi. Gene görmüyorum ya. Gene görmüyorum ki. Bitti bizim özellik bitti. Özellik bitti. Ya inanılır gibi değil abicim ya. Saçma sapan yine. Dur abim bir dur. Abicim bir çıldırtma lan adamı. Bir dur lan. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ben vuramadım mı lan demin? Dur oğlum lan ne? Oğlum şaka mı?
Şaka mısın oğlum, bir dur lan. İkidir yani saçma sapan işler yapıyorsun birader. Yeni başarı aşamasına ulaşıldı diyor.
先父 违抗玉帝旨意，头悬市曹。
Kupa düzeyini yükselt diyor. Göklerin divanı. İzleyelim bakalım.
我等恐玉帝见罪，拜求袁先生搭救，逃离四毒。可袁先生说，躲得了一时，躲不了一世。
Umarım kullanabileceğimiz bir silahtır. Umarım. O kadar
终归会有人 来取我们的性。
keyifli boss ama biraz bazen sinir de etmiyor değil yani. Ama keyifli.
先生还说，舍身成仁，便是我族世世代代的天命。
Dediğine göre babadan oğula hepimizin kaderi diyor.
我信，但我 不认。但 愿你的命，不是在为这老天做嫁衣。
Kime itaat etmiyor? Aa, birinci chapter'da gördüğümüz dayı da geldi. Sen nereye gittin abi? Ya sağlam bir fight'tı yalnız. Yani oyunda şu ana kadar karşılaştığımız en zor,
你那 三个兄弟 皆已诛伏，不去 相会，更待何时？
en iyi fight'lardan biri. Üç kardeşini de yanına aldı diyor.
缘落缘起，不妨再赌一把。
Bu ne abi? Bunu bize bıraktılar ama denizi taşıyan tendon. Böyle bir şey aldık. Kum çeliği. Ulan bu kum çeliği inşallah iki tanedir ya. Çünkü long incisi. Aa, özellik olarak geldi. Tüh ya. Altın sazan. Burada başka bir şey yok mu abi? İyi. Şeye sevindim en azından. Bölüm sonu boss'u değilmiş. Oğlum biz kafada karıştı benim ya. Doğru, buradan geldik. Şimdi bir ana mekana dönelim. Hiç sağa sola bakmadan şu büyük adamın silahını bir alayım abi. Bu adamın silahı iyidir. Bu adamın silahı iyidir abi. Kudret bedeli hepsinin yüksek zaten. Bununki iyidir abi. Bu büyüyü kullanalım.
Dinlenmeye gerek yok. Köye bir gidelim, ana mekana. Zihin özü de aldık çünkü. Kanala abone olup beğenirsek bizim için iyi olur arkadaşlar. Sizden ricam. Elimizden geldiği kadar her gün video yayınlamaya çalışıyoruz zaten. İzleyen herkese iyi seyirler dilerim zaten. Umarım keyifli bir şekilde izliyordur izleyenler de. Güzel bir boss fight'tı. Oyunun şu ana kadarki en iyi boss fight'ıydı. Zorluk bakımından da en zoruydu. Bakalım bundan sonrakiler nasıl olacak? Fazla uğraşmadık yine de. Yani level'ımız kötü değil çünkü farm falan da yaptık. Biraz skill'leri geliştirdik de. Silah üret. Bir tane var. İki tane olacakmış. Tüh be. Nereden bulacağız abi ikinciyi? Satın alabildiğimiz bir yer var mı? Burada yok. Zırh var mı? Yeni gelen bir şey. O da yok. Neyse arkadaşlar, madem burada bitirelim. Herkese iyi seyirler dilerim. Kanala abone olup beğenirsek bizim için önemli. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.